Merhaba arkadaşlar, Hektaş Ticaret hisse analizi için karşınızdayım. Şimdi günlük grafiği incelediğimizde düşüş hareketinden sonra yukarı doğru bir impuls yaptığını aslında görüyoruz. Şu anki hareket bir düzeltme mi yoksa düşüşüne devam mı edecek bakacağız. Aslında günlükte çok kritik ve önemli bir bölgede. Bakınız bu bölge şöyle çizecek olursak daha önceden de böyle tam oturtmak istiyorum arkadaşlar. Mıknatısı kaldırırsak daha iyi olacak sanırım. Bu bölge daha önce burada destek görevi görüp sonra altına kırılım geliyor ve direnç görevi geliyor birkaç kere. Sonra üstüne attıktan sonra tekrar aynı seviyeye geldiğini görüyoruz. üç nokta otuz, otuz bir, üç nokta otuz bir, otuz iki seviyelerine tekrar geldiğini görüyoruz ve dört gündür aynı seviyede tutunduğunu görmekteyiz. Burası oldukça kritik bir seviye aslında. Burayı bir yeşil yapmak istiyorum destek olarak çalışırsa. Hemen fiyat etiketi de atalım şöyle. Bu bölgede gördüğü en dip seviye üç otuz iki gibi görünüyor. Yani burayı bir kanal olarak takip etmekte fayda var aslında. Şimdi bu bölgede tutunması, şimdi günlük ve haftalık kapanışta geldi. Umarım tutunur. Gayet güzel bir seviye aslında. Fibonacci bakacak olursak bu çıkan impulsumuza hemen bakalım. Şimdi tam oturtalım arkadaşlar. yetmiş nokta yedi seviyesine de geldiğini, bu bölgede durduğunu görüyorum. altmış bir nokta sekizde altına inmiş. E, gayet güzel aslında. Düzeltmesini ama sonlandırdı mı henüz bunu e, bilmiyoruz. Çünkü bu bölgede evet dört gündür bir e, bekleyiş, takılma var. Önemli bir e, destek bölgesi ama BIST yüzde de bir düşüşün olduğunu, hatta BIST yüz grafiklerinde çift tepe formasyonunun da olduğunu unutmamalıyız. Yarın e, bir aksilik olmazsa BIST yüz için bir e, analiz yapacağım arkadaşlar. Haftalık bir analiz yapacağım. Önemli kritik seviyeleri işaretleyeceğim. Yani BIST'teki düşüşü de göz önünde bulundurmamız gerekiyor şu dönem. Şimdi Hektaş tamam e, önemli bir e, seviyede, önemli bir destek bölgesinde ama bana bu bölgede henüz e, bir dönüş hareketini verdiğini görmüyorum arkadaşlar. Yani şöyle yukarı yönlü neyi kastediyorum? Yani gelsin Bana bu dibi korusun. Yeni bir yüksek yapsın. Ondan sonra derim ki tamam, bu impulsun düzeltme hareketinin bittiğini düşünebilirim şu an. Ama şu an öyle bir görüntü maalesef yok. E, keşke olsa da söylesem. Yani H dört grafiğine geçip baksam da sadece bu bölgede henüz bana e, büyük zaman dilimi olarak bir e, yukarı yönlü bir hareketlenmeyi göstermiyor arkadaşlar. Bölge ne kadar önemli bir bölge olsa da BIST yüzdeki düşüş burayı ne kadar etkileyecek, bunu takip edip göreceğiz. Şimdi önemli seviyelere devam edelim. Günlük grafiğimizde üç otuz iki dediğim gibi oldukça önemli bir destek bölgesi. Eğer buradan yukarı yönlü hareketine başlarsa burada bizi ara bir direnç olarak şöyle kırmızı olarak gösterelim. Ara bir direnç olarak hemen fiyat etiketinde atalım arkadaşlar. dört nokta on dört karşılar. dört nokta on dört üstü zaten bizim için direnç bölgesi olarak burayı çizebilirim arkadaşlar. Buraya da fiyat etiketimizi hemen koyalım. beş yirmi sekiz, beş yirmi yedi hatta diyebilirim. Böyle. Buralar bizim için önümüze çıkacak direnç seviyeleri. beş yirmi yedi üstünde ne olur? Zaten yüz yirmi yedi nokta extension seviyesini e, takip edebiliriz. Yani BIST de toparlanırsa arkadaşlar herhalde bu hissede biraz toparlanmaya başlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yarın BIST analizini de yapacağız. E, BIST'teki düşüş e, her şeyi etkileyebiliyor. Lütfen bunu aklımızdan çıkarmayalım arkadaşlar. Aman dikkat diyorum. Şimdi üç otuz iki altına sarkarsa ne olur? E şimdi e, burada zaten aşağıda impulsun kalktığı bir seviye var. Hemen buraya da bir fiyat etiketi atmak istiyorum. Burası bizim için oldukça e, tabii ki e, önemli bir seviye. iki seksen dört seviyesi düşüşlerde takip edilmesi gereken e, ikinci önemli seviye diyebilirim. İlk e, önemli seviye benim için şu an üç otuz iki. iki seksen dörtte düşüşlerde takip etmemiz gereken seviye. Eğer iki seksen dört altında günlük ve haftalık kapanış geldiği takdirde o zaman yani düşüşün, bu düşüşün devamını o zaman düşünebilirim arkadaşlar maalesef.
Bunu da belirtmek istiyorum. Ee, burada söyleyebileceğim başka çok fazla bir şey yok. Umarım e, üç otuz iki altına sarkmaz. Buradan e, bir dönüş hareketi gerçekleştirir. Yani e, şunu kastediyorum arkadaşlar. Biraz önce çizdiğim gibi burada yukarı bir hareket yapsın, gelsin, dibini korusun, yeni yüksekler yapmaya başlasın, dipleri korusun. Ondan sonra deriz ki evet, bu hissede yukarı yönlü hareket başlayabilir. Hiçbir şeyin netliği yok arkadaşlar. BIST yüz önemli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. İstediğiniz, analizini yapmamı istediğiniz hisse olursa yorumlara lütfen yazın. Sırayla hepsine bakmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları diliyorum.